Sabahları öğlen geri dönelim. Adım Selahattin Özmen, ziraat mühendisiyim, meslek dersi, meslek derslerine giriyorum. Yaklaşık yirmi iki yıl önce buraya geldim. Malatyalıyım. E, mesleğimi severek yapıyorum. Okulumuz, e, okulumuzda bu bölüm yaklaşık on beş yıl önce açıldı. on beş yıldır buranın hem şefliğini yapıyorum hem e, aynı zamanda meslek derslerine girip öğretmenliğini yapıyorum. Şu anda bulunduğumuz alan e, yumurtacı tavuk yetiştirme kümesinin olduğu alan. Burası yaklaşık beş yıl önce faaliyete geçti. D A P projesinden yaptırdık.
Ee, civciv ve e, yarka dönemi bizim aşağıda, buradan yaklaşık altı yüz metre aşağıda bir kümesimiz var. Orada onların bakım, besleme ve hastalıkla ilgili olan işlemlerini yapıyoruz. Daha sonra yumurtacı döneme geçtiği zaman, bu dönemde yaklaşık on sekiz hafta ile yirmi iki hafta arasında olduğu zaman buraya getiriyoruz. Burada da yumurta dönemini burada bakıyoruz. Burada yaptığımız işlem bu tavuklardan yumurtalarını e, alıp hem okulumuzun ihtiyacını karşılıyoruz hem de çevrede talep eden öğretmenlerimiz olsun, diğer vatandaşlar olsun, onların ihtiyacını döner sermaye kanalıyla karşılıyoruz. Öğrencilerimiz bütün işlemlerin içinde ana görev olarak hepsinin içerisinde yer alıyorlar. Teorik derslerde gördüklerini burada pratiğe döküyorlar. Bakımını, beslemesini, hastalıkla ilgili tüm aşamalarda öğrencilerimiz bu işin içerisinde hem yardımcı, hem bakıcı, hem beslemeci olarak görev yapıyorlar. Şu anda bulunduğumuz alanda biraz önce siz de gördünüz, tavukların yemlerinin verilmesi, sularının ayarlanması, yumurtaların toplanması, hastalık hastalık olduğu zaman öğretmenlerine haber verip biz beraber müdahale ediyoruz. Bizlere o dönemde hastalık kısmında bize yardımcı oluyorlar. Burada yaklaşık günlük otuz koli yumurta elde ediyoruz. Bu yumurtalar dediğim gibi hem okulumuzun ihtiyacını karşılıyoruz hem de çevreden talep eden öğretmenlerimiz, çalışanlarımız ve çevredeki buraya yakın insanların gelip buradan rahatlıkla yumurtalarını alıp götürebiliyorlar. Buranın en büyük özelliği yarı organik. Burada gördüğünüz gibi hem dışarıda gezen tavuk olarak çevrede besleniyorlar, hem de içeride akşamları bunların ihtiyacı olan yemi veriyoruz. Bu şekilde beslememiz, bakımımız devam ediyor.
Ben Muhammed Adıyaman, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, hayvan sağlığı ve yetiştiriciliği bölümündeyim. Ee, buradan işte tavukların bakımında A'dan Z'ye hocalarımızın eşliğinde e, biz bakıyoruz. İki arkadaşımla beraber. Ee, yemlemesi, su ihtiyacı, ondan sonra yumurta toplaması, satışından eşlik ediyoruz.
Adım Onurcan, soyadım Borca. on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu işi bu okula severek geldim. Okulumuzdaki tavuklara arkadaşlarımızla beraber bakıyoruz. Yumurtasından yem, yemlemesine kadar öğretmenlerimizle beraber, öğretmenlerimizin bizim başımızda durarak olmasından ve destek alarak yapıyoruz bu konuda.
Ee, öğretmenlerimiz bize destek oluyor. Döner sermayeden para da kazanıyoruz. İşimizi de seviyoruz. Hocalarımız da destek oluyor bize. Okulumuzda herhangi tavuklarımıza bir hastalık olduğu zaman hocalarımız ve biz de dahilinde gereken aşılarını falan yapabiliyoruz.
Burada öğrencilerimiz bir Mart tarihinde yaklaşık on bin tane civcivimiz geliyor. Bu civcivler yetiştiriliyor. Yaklaşık dokuz bini Malatya halkına satılıyor. Ka- yaklaşık olarak bin tanesi kalıyor. Bunlar da yumurtacılık tavuğu olarak yetiştirilip hem yumurtalarını alıyoruz hem de öğrencilerimiz burada alanları ile ilgili bilgiler veriyorlar. Bu yumurtaları öncelikle bizim emanetimiz olan emanetin bilinciyle pansiyondaki öğrencilerimize ikram ediyoruz. Kalan e, kısmını da döner sermaye üzerinden kurumda çalışan öğretmen arkadaşlarımız veya yakındaki vatandaşlarımız gelip alabiliyorlar. E, bölüm olarak öğrencilerimizin iş, istihdam sorunu yok. Bitiren arkadaşlarımıza Malatya'da hayvancılıkla uğraşan kişiler, e, özellikle burada alan şefimize teşekkür ederim. Alan şefimiz Selahattin Bey'in dış paydaşlarla yaptığı kontaklar sayesinde öğrencilerimiz iş bulma noktasında da hiçbir sıkıntı çekmemektedirler. Teşekkür ederim.